Herkese merhaba. Sürekli sorduğunuz bir soru, derin arama cihazı istiyorum. Hangi cihazı almalıyım? Bugün Türkiye tek yetkili distribütörü olduğumuz Detech markasının derin arama dedektörü olan SSP 5100 modelini tanıyacağız. Bu dedektörün paket içeriğinde derin arama yapabileceğiniz 1 metreye 1 metre ölçüdeki bu başlık, beraberinde yüzeysel küçük objelerin tespitini yapabileceğiniz 45 santimlik bir başlık yer almakta. Bugün sizlerle birlikte hem bu cihazın nasıl kullanıldığını göreceğiz, hem de bir takım materyallerle testlerini sağlayacağız. Ne kadar derinlere indiğini de hep birlikte görmüş olacağız. Bu arada SSP 5100 modeli pulse sistemle çalışan bir dedektördür. Dolayısıyla kullanım amacı ilk olarak derin arama yapmaktır. İlk etapta 45 santimlik başlıkla arazide normal bir arama yapıp yakaladığınız küçük sinyalleri daha detaylı yakalayabilmek için de kare başlık olan birebir başlıkla detaylandırabilir ve daha kuvvetli sinyaller alabilirsiniz. Böylelikle nerede kazım yapacağınıza da daha kolay karar verebilirsiniz. Şimdi sizler için olayı hızlandırıp cihazı kurulumunu yaptık. Kurulum da oldukça basit. Bu cihazı şöyle tanıyalım. Harici bataryayla çalışan bir model. Şöyle yakından gösterecek olursam, başlığın giriş kısmı arka tarafta. Şöyle de bir çanta içerisinde 1,5 voltluk 8 adet pil takabildiğiniz, tabi şarjlı piller de takıp arazide uzun süre kullanım sağlayabilirsiniz. Bunu bu şekilde buraya yerleştirip hemen çok kolay bir şekilde arkaya bağladığınızda cihazınız kullanıma hazır hale geliyor. Çanta içerisinde de şarj adaptörü yer almakta. Şarj edilebilir pillerle kullandığınızda da arazide uzun süre cihazı kullanabilirsiniz. Yüzeysel aramalarda ve araziye ilk çıktığınızda yapacağınız ilk aramalarda 45 santimlik başlığı tek başınıza bu şekilde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Pulse sistem olduğu için VLF cihazlar gibi hızlı sallamamanızı da tavsiye ederiz. Yavaş bir şekilde pulse sistemler böyle çalışır. Ancak birebirlik kare başlığı iki kişi kullanmanızı tavsiye ederiz. Bu kısımdan siz tutuyorsunuz, karşıdan arkadaşınız tutuyor. Bir kişi cihazı böyle boynuna asacak, diğer kişi de karşılıklı olarak şöyle tutacak. Burada şuna dikkat edin. Tutarken şu kabloyu da biraz gerin. Tabi düz tuttuğunuzdan da emin olun. Gel böyle abi. Zeminden ortalama 10 santim gibi yukarıda durması gerekiyor. Eş zamanlı, partnerinizle eş zamanlı hareket etmeniz gerekiyor.
Bu şekilde kullanım yapabilirsiniz. Kare başlığında kullanımı bu şekilde. Şimdi cihazın testlerine geçmeden önce arayüzünü ve tuşlarını tanıyalım hep birlikte. Az önce bahsetmiştik, harici pillerle çalışıyor. Pil yuvamız burada. Arka kısımdan bunu takabiliyorsunuz. Şöyle. Kulaklık girişi de mevcut. Ses çıkışı burası. Bu da başlık giriş kısmı oluyor. Şöyle ön taraftaki tuşlarımızı hızlıca tanıyalım. On off düğmesi, cihazı açma düğmesi. Reset, iki tarafta reset tuşu var. Bunlar resetleme. Yani bir toprak ayarı yaptığınızda ya da cihazın ayarları karıştığında bastığınızda resetleme yapar. Şöyle bir uyarıda bulunacağım. Metal objenin üzerinde resetleme tuşuna basarsanız artık o objeyi elemiş olursunuz. Yani o metali de görmeme olasılığı yüksek. Bilginiz olsun. Şimdi burada delay kısmı dediğimiz, buraya girdiğinizde otomatik tuning dediğimiz kalibrasyon ayarını yapıyor. Önce buraya basıyorsunuz. Daha sonra tuner'la otomatik tarama yapıyorsunuz. En son tarama bittikten sonra da ana ekrana dönüyor. Cihazda ses ayarı sol taraftaki tuştan yapabiliyorsunuz. Buraya basıp tuner'la ya da def'le arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bu def ve tuner tuşları aynı zamanda ayar tuşu da diyebilirsiniz. En son detect kısmı da onay tuşu gibi kullanabilirsiniz. Birazdan örneklendirme de yapacağım. Auto tuşu, auto kısmı, bir de manuel kısmı var. Bu tuşa bastığınızda hem otomatik hem manuel tarama yapabiliyorsunuz. Dilerseniz şöyle hızlıca bir açayım, arayüzünde görmüş olalım. Cihazı açtığınızda detect kısmı, detect amblemi geliyor. Şu anda kare başlığa bağlı olduğu için ve hassasiyeti de yüksek olduğu için tepkimi alıyor. Sesini kısacağım ilk etapta, daha net duyulmak adına. Bakın detect tuşuna bastım. Hemen ana ekranıma döndü. Burada da grafiği görüyorsunuz. Şu an sol alt tarafta A harfi var. Bu cihazın şu anda otomatik modda olduğunu gösterir. Ekran kısmında dikkat etmeniz gereken şey şu. Şu alt tarafta 0 görüyoruz. Bu şu anda cihazın stabil çalıştığını, herhangi bir parazitlenme, manyetik alana etki etmediğini gösterir. Hareket ettiğinizde ve bir metal obje tespit ettiğinizde buradaki sıfır değeri yukarı doğru artar. Maksimum 99. Sağ alt taraftaki 99.9 ise toprak değerini gösterir. Bunu da delay tuşuna basıp ardından tuner'a bastığınızda otomatik kalibrasyon ayarı yapar. Kalibrasyon ayarını ne kadar stabil olursa, yani yüzdelik oranda ne kadar düşük olursa derinliğiniz de o oranda artacaktır. Ancak buradaki verdiği toprak değeri arttığı zaman da derinlik düşebilir. Aynı zamanda buradan derinliği şuradan da ayarlayabiliyorsunuz. Depth tuşuna bastığınızda bakın buradan metre bazlı olarak ayar yapabiliyorsunuz. Bunu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bir nevi hassasiyet gibi düşünebiliriz. Bunu arttırdığınız zaman cihazın derinliği artar. Şimdi şuradaki disk düğmesi de ayrım özelliği. Buna bastığınız zaman demir eleme işlemi yapmaz. Demir gibi olan hedeflerin de tespitini yaptığında ses, yani FE şeklinde sağ alt tarafta uyarıyı vermez.
Ancak onu normal bir hedef gibi tespit eder. Buraya bastığınızda da demir ayarı açık olur. Demirin üzerinden ilk geçtiğinizde tepki verir ve ses kesilir. Ekranda da kapalı bir grafik, yani koyu bir grafik alır. Eğer demir ise sağ alt tarafta da FE dediğimiz ferrous, yani demir içeren hedef olduğunu gösterir. Şimdi şuradaki max kısmı şöyle göstereceğim. Minimum maksimum dediğimiz olay da yine burada tuning ile alakalı. Reset tuşundan bahsetmiştim. Bunu normalde yaptığınız ayarları resetleme yapabilirsiniz. Zaten bakın bir grafik hareket ettiğinde yeni bir aramaya başlayacaksanız resete bastığınızda otomatikman sıfırlıyor. Sağ üst köşede de şarj durumunu görüyorsunuz. Şu anda full vaziyette, herhangi bir azalma söz konusu değil. Ekran ışığı da var burada. Light tuşuna bastığınızda da ekran aydınlatmasını açabiliyorsunuz. Bu cihazın genel olarak tuş takımı ve ayarları bu şekilde. Zaten kullanımı da oldukça basit bir cihaz. Cihazımızın arayüzünü tanıdık. Şimdi hep birlikte kare başlık ve 45 santimlik başlıkla hem hava testleri yapacağız hem de 2 yıl önce bu sahaya gömmüş olduğumuz objelerin testlerini de yapacağız. Bunları hep birlikte göreceğiz. Şimdi sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi SSP 5100 modelinin ilk etapta 45 santimlik başlığıyla hava testi yapacağız. Buraya kurduk cihazı. Ayarlarından bahsedeceğim size. Burada önemli noktalardan bir tanesi kalibrasyon ayarı. Normalde toprak ayarı diye geçiyor. İlk etapta cihazı açtıktan sonra otomatik veya manuel arama ne yapacaksınız ona karar veriyorsunuz. Otomatik aramada şu anda A kısmında. Delay tuşuna basıp tuner'a basıp şu an kalibrasyon ayarı yapıyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz değer cihazın toprak ayarı diyebilirsiniz. Bakın burada 51.70'lik bir değer aldı. Ne kadar aşağıda olursa o kadar stabil bir arama yaparsınız. Derinliği arttırmak için depth tuşuna basıp maksimum derinliği alabilirsiniz. Eğer büyük bir obje istiyorsanız. Yüzeysel küçük bir obje tespiti yapacaksanız şöyle 4-5 arasında kalabilir. Biz şimdi burada maksimum derinliği almak istiyoruz. Detach tuşuna bastık. Onayladık. Bir kere de resetleme yaptık. Şimdi bu modda aramamızı yapacağız. Test objelerimizi deneyeceğiz. Altın bilezikle başlayacağım. Öncelikle cihazın ayarlarından bahsedeyim. Delay tuşuna basıp retune yapıp kalibrasyon ayarını yaptık. Şu anda manuel modda arama yapıyoruz. Derinliği de depth tuşuna basarak arttırdık. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Altın bilezikli testimize başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 70 santimde ilk tepkimeyi aldı ama objektif olmak gerekirse direkt ilk tespit ettiği yer olarak algılamamız çok doğru olmaz. 60 santimde netleşerek sinyal gücü artarak devam ediyor.
Şöyle de görmüş olduğunuz gibi maksimum seviyede derinlikten altın bileziği tespit ediyor. Yani görmüş olduğunuz gibi 70 santimde bir tepkime verdi. Ancak onun ilk tepkime olduğu yeri almamız objektif olarak doğru olmayabilir. Yani özetle ortalama olarak 45 santimlik başlıkla altın bir bileziği ortalama 60 santimden tespit edebilirsiniz. Tabi objenin toprak altında kalma süresi, duruş şekli, bunlar derinliği etkileyen durumlar. Sıradaki nesnemiz de 20 santimlik bakır tasımız. Bunu birçok videomuzda da gösteriyoruz. Şimdi yine 45 santimlik başlıkla testimize devam edeceğiz. Verdiği tepkilerden anlıyorum. Ekranda da muhtemelen ID olarak yükseliyordur. 1 metreden ilk tepkimeyi alıyor. Yaklaştıkça da sinyal gücü artıyor. Buradaki ekranda çıkan grafikte bize objenin demir veya demir dışı olduğunu da anlatıyor. Eğer yukarı doğru büyük bir grafik çizip sağa doğru düz bir çizgi çizerse bu yüzeye yakın büyük ve değerli bir obje olabilir. Ama grafiği aşağı doğru atıp kabarık bir, yani siyah bir grafik veriyorsa da demir olduğunu söyleyebiliriz. Zaten disk kısmından demir hedef açık kaldığında da sağ alt köşedeki ekrana FE yazısı gelir. Bu da ferrous demektir. Yani demir içeren hedef anlamına gelir. Sıradaki objemizle devam edeceğiz. 50'ye 50 santim şöyle 3 milim kalınlıkta bir metal plaka. Farklı bir videomuzda da bunu kullanmıştık yine. Objenin büyüklüğü, derinliği nasıl etkiliyor bunu hep birlikte göreceğiz. Şöyle hizaladım kendimi. Tahta cetvelimiz 1 metre. Dolayısıyla şu an buradan tepki aldığını görüyorum, hissedebiliyorum. Yani ortalama 130 santimden 140 santimden görüyor. Zaten 1 metreye yaklaştığımda da çok net bir şekilde algıladığını söyleyebiliriz. Zaten sesin yoğunluğundan da bunu anlayabiliyorsunuz. 1.40'tan böyle 50 santimlik metal bir plakayı tespit edebileceğini söyleyebiliriz. Tabii duruş şekli yine çok önemli. Sıradaki objemiz 90'a 90 santim çapında açık bir çit. Şimdi bu çitin açık olması derinliği etkiler. Eğer kapalı bir plaka olsaydı daha derinden alma şansı olabilirdi. Gelin hep birlikte bakalım bu açık çiti kaç santimden tespit edecek. Şu anda 90'a 90 santim çitle testimize başlıyoruz. 3,5 metre geriden yürümeye başlıyorum.
2.40'dayım. 2.30, 2.20, 2 metre, 190 santimde şu an tepkilerin arttığını ve ilk tespiti yaptığını hissedebiliyorum. 170 santim, 160, zaten ses şu anda artıyor. 1,5 metrede net bir şekilde sesi duyabiliyoruz. Yaklaştıkça da bakın daha 1 metreye gelmeden ses tepkisinin arttığını görebiliyorsunuz. 90'a 90 santimlik çiti ortalama 2 metreden tespitini yapıyor. Tabi bu çıplak bir hedef olduğu için manyetik alan oluşturmadığından derinlikler bu şekilde. Toprak altında manyetik alan oluşturduğunu da düşünürsek derinlik biraz daha artabilir. Şimdi bu videoyu izleyenlerin bazılarının neden test yaparken bu çiti kullanıyorsunuz dediğinizi duyar gibiyiz. Elbette arazide çit aramıyoruz. Ancak bu videodaki amacımız bu cihazın maksimum derinliklerini objelerin büyüklüğüne göre nasıl değiştiğini göstermekti. Dolayısıyla da bu objeyi de ne kadar derinlikte algılayabileceğimizi gördük. Belki de bir çit değil ama bu ebatta büyük bir hedef tespit edebilirsiniz. 45 santimlik başlığımızla hava testimizdeki derinlik değerleri bu şekildeydi. Şimdi sizlerle birlikte kare başlık 1'e 1 metre olan başlıkla da yine hava testlerimizi gerçekleştireceğiz. Şöyle hava testi yapacağımız için bunu yatıracağız, masaya yaslayacağız. Ama bunu normalde toprakta kullanırken iki kişi karşılıklı bir şekilde taşıyacak. Toprak testini de beraber yapacağız zaten. Şöyle ayarımızı yapalım. Şimdi kare başlıkla 90'a 90 santimlik çit testi yapacağız. Ayarlardan bahsedeyim. Buradaki toprak değeri 67.40 olarak tuttu. Biraz daha aşağıda olduğunda daha stabil bir arama yaparsınız. Şu anda ufak ufak parazit duyabilirsiniz. Delay moduna basıp Retuner'a bastığınızda zaten otomatik kalibrasyonu yapıyor. Depth kısmı şu an maksimum derinlikte. Buraya tıkladığımız zaman görüyorsunuz. Detect dedim. Şu anda manuel modda testimizi yapacağız ve şuna dikkat etmenizi rica edeceğim. Ayrım kapalı. Çünkü eğer derin arama yapmak istiyorsanız maksimum derinliğe ulaşmak için de ayrımı kapatmanız gerekiyor. Bu ayarlarda testimize başlayacağız. Cihazımız stabil bir şekilde çalışıyor. Anıl Bey 90'a 90 santimlik çitle sahamıza geldi. Buyurun. Şu anda ilk tepkimeyi aldık. Kaçta?
3 metre 40 santim.
3.40'da ilk tepkimeyi aldık. Buyurun gelin. Şu an burada netleşti. Kaçtayız? Kameraman arkadaşım göstersin.
2 metre 70 santim.
2.70 santimden 90'a 90 santimlik açık bir çiti çok net bir şekilde görüyor. Sinyalin güçlendiğini de görmek adına yaklaşalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir grafik atıyor. Yaklaşalım. Sinyal gücünü net alalım. Evet.
Tamam. Buradan sonra zaten aynı ses tonunda devam edecek. Uzaklaşabiliriz. Evet. SSP 5100 modeli ile 90'a 90 santimlik bir çitin testini yaptık. 3.40'da ilk tepkimeyi alıyor. Tabi sinyal gücünün netleşebilmesi ve evet bir hedef var diyebilmemiz adına biraz daha net bir sinyal aldık. Onu da ortalama 2.70 ila 2.80'de aldık. Videonun başında bahsetmiştik, hatırlatmakta fayda var. Aradığımız şey bir çit değil ama çit kadar büyük bir hazine olabilir. Burada size maksimum derinliği göstermeyi amaçladık. Sıradaki objelerimizle testlerimize devam edelim. Şimdi aynı ayarlarda 50'ye 50 santim çapında metal plakamızla testimize devam ediyoruz. Anıl Bey buyurun. Biraz yavaş yürüyelim. Şu an ilk tepkimeyi aldığı yerdeyiz. Kaç?
1 metre 90 santim.
1.90'dan ilk tepkiyi aldık. Devam edelim, yaklaşalım. Yaklaşalım. Sinyal gücümüz artıyor. Devam edelim. Biraz hızlı devam edelim. Şu an burada çok net bir şekilde tepki alıyor. Kaçtayız?
1 metre 40 santim.
1.40'da 50'ye 50 santim çapındaki bu metal objeyi çok net bir şekilde algılıyor. Yaklaştıkça da sinyal gücünün arttığını görebiliyoruz. 20'ye 20 santim çapındaki bakır tasımızla devam edelim. Ayarlar aynı şekilde devam. Şöyle hızlı bir şekilde başlayalım çünkü oraya kadar tespit etmesi mümkün değil. Şu an buradan bir tepki almaya başladı. Kaçtayız?
120.
120 santim. Yaklaşalım. Netleşti. 1 metrede çok net bir şekilde 20 santim çapındaki bakır tası görüyor. Yaklaşalım. Sizin de duyduğunuz gibi sinyal gücü giderek artıyor. Şurada bir tane bakır bardağımız var. Normal su bardağı büyüklüğünde bir bakır bardak. Onu da bir deneyelim. Şöyle yaklaşalım. Buyurun. Biraz hızlı, oradan görmesi mümkün değil. Yaklaş abi. Şu an burada tepki aldı. Kaç santimdeyiz?
70 santimdeyiz.
70 santimde ilk tepkiyi aldı. Yaklaşalım. Netleşiyor. 50 santime doğru. Evet. Şu görmüş olduğunuz, alayım ben onu. Şu görmüş olduğunuz su bardağı büyüklüğünde, hatta biraz daha küçük de diyebiliriz. Bakır tası 70 santimden ilk tepkimeleri alıyor. 50 santime doğru sinyal gücü artıyor. Bu büyük başlıkla böyle küçük küpleri, objeleri de tespit edebilirsiniz. Videonun başından beri kuruluşunu göstermemiştik. Hızlı bir video çekmek adına. Şimdi demonte hale getireceğim. Tam tersi de bunun kurulum olayı. Taşıma askılarını çıkardıktan sonra da bunları şöyle rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Uzun yola gidecekseniz bu şekilde de taşıyabilirsiniz aracınızla. Ama çantanızda taşıyacaksanız bu bütün parçaları demonte olmakta. Şöyle bütün parçaları demonte hale getirelim hızlıca.
Bu şekilde çanta içerisine yerleştirip şöyle böylece çantasına yerleştirebiliyorsunuz. Evet, büyük başlığını ve normal kurulumunu yapmanız ortalama 2 dakika kadar sürüyor. 45 santimlik başlık da normal dedektörler, yani standart dedektörlerdeki gibi başlık bağlama kiti ile bağlanır. Bu şafta iki parça halinde gelir. Pinlidir. İç içe geçirip bağlantıyı yapabilirsiniz. Ünite bağlantısı da zaten boynunuzu astıktan sonra bunu arka kısmından bağlıyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte Pulse Induction yani PI sistemde çalışan derin arama dedektörlerinin farklı ebatlardaki objeleri ne tür derinliklerden tespit ettiğini göstermeyi amaçladık. Türkiye tek yetkili distribütörü olduğumuz Detech markasının SSP 5100 modelini inceledik bugün sizlerle. Bu video hava testi ve cihazın genel ayarları kullanımı ile ilgiliydi. Yakın zamanda toprak altı testlerimiz de gelecek. Mutlaka takipte kalın. Siz de böylesine derin arama cihazı istiyorsanız açıklama kısmında yer alan iletişim bilgilerinden uzmanlarımıza ulaşabilir ve bu cihaza sahip olabilirsiniz. Bu cihaz hakkındaki değerli yorumlarınızı da aşağıda belirtmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.